Px ve Qx polinomları verilmiş. iki px eksi Qx polinomu isteniyor. Önce iki px'i bulalım. Yani px polinomunun tamamını iki ile çarpalım. iki px eşittir dört x küp eksi on x kare artı altı x artı on. Bundan Qx polinomunu çıkaracağız. Yani eksi Qx yapacağız. Bir eksi Qx'i bulalım. Yani ifadeyi eksiyle çarpalım aslında. Eksi x küp eksi eksi artı üç x kare eksi iki. Şimdi taraf tarafa toplamak yeterli olacak. iki px eksi Qx. Polinomlarda toplama çıkartma yapılırken arkadaşlar aynı dereceli terimlerin katsayıları kendi arasında toplanır ya da çıkartılır. Şimdi dört x küpten x küp çıkaracağız. üç x küp olacak. Eksi on x kare artı üç x kare eksi yedi x kare yapacak. altı x'i aynen yazdık. on eksi iki artı sekiz yapacak. Şıklarda ararsak doğru cevabın B seçeneği olduğunu görürüz.